Arkadaşlar merhabalar. Ankara tablo çalışmalarım bitti. Kaydını yine birlikte yapalım. Sabahın dördü oldu. Hepinize günaydınlar diyeyim. Grubumuzda veriyor olsaydım eğer biraz daha geç verecektim ama açıkta yayınlayacağım için de biraz daha erken vermek zorunda kaldığım için de daha doğrusu videoyu erken çekmem, erken bitirmem gerekiyordu. O da sabah dört yaptı. Akşamdan bu tarafa bu program üzerindeyim. Görebildiğim safkanları yine aktarmaya çalışacağım sizlere. Mümkün mertebe az at söyleyerek, yarışın şartlarını anlatarak, e, geri kalanını da sizlere bırakarak devam etmeye çalışacağım Ankara için. Umarım iyi bir sonuç alırız Ankara'dan. Birinci koşu şartlı iki mücadele. iki safkan var burada. üç yarışı kazanması gerekir. beş kısa vade yediden geliyor son yarışında altıncılık. Koşarsa üçü dahi geçebilir. Birlikte bitirmeleri gerekir bence. üç, beş, beş koşarsa beş üç. İkinci koşu şartlı üç. Apranti Vedat Abiş jokey gibi at biniyor. Maşallah var. Bir nolu safkan kazanma potansiyeli yüksek bir safkan grubun üzerinde. Normalde kazanması gerekir bana kalırsa. Bekalp. Varsa tuttuğunuz ilave edebilirsiniz. Plasaya tek bırakmayın derim gene. Yanına tuttuğunuz bir atı eklemeniz bence önemli. Bu atın kazanmasını bekliyorum. Üçüncü koşu handikap on altı, handikap iki, dört yaşlı Araplar, mesafe kısa yarış handikaptan çıkar şartlıya döner. Adı handikap kalır. Mesafe kısa olduğu için ağır kilolu atlar ön planda olurlar. Şanslı olurlar ağırlıklı olarak. Gelmez demem hafif kilolu atları öncelikli bunlarındı normalde. Ama kısa mesafelerde ağır kilolu atlar şanslı koşar durumda olurlar. Bu koşular, bu yarışta iyi bir yarış beklediğim, daha önce bin iki yüzlerde böyle bir grupları çok rahat geçen Müslüm Çelik tercihli bakın. A G F olmaz ise bugün için iki nolu Günsallar çok şanslı koşar durumda, grubun net hem kaliteli atı durumunda kazanır da kazanabilir. Bu safkanın rakibi öz oyuncu Apranti indirimleri dokuz kilosu ile bir nolu öz oyuncu olur. Ben bu iki safkanı öneririm kuponlarınıza. ikiden iyi bir yarış bekliyorum. Favorimdir. Koşmaz ise bir yapar bu yarışı. Ve diğer atlar arkadaşlar altı, yedi, on bir, on, dokuz. Hani e, kapatmaya kadar gidilebilir. İlk ayak altında ilk ayağı A G F'lere de ağırlık binme potansiyelini her zaman vardır. Kalite puanı yüksek veren Kayzvertler yani üç, dört. Bunların hiçbirine itiraz etmem. Ama e, yani çok at yazmıyorsanız da ikiyi ve biri bulundurmanızı öneririm kuponlarınızda.
Dördüncü koşu handikap on altı, handikap bir, dört yukarı İngiliz, mesafe iki bin iki yüz, erkek atlar kilo vermiş erkek atlar şanslı koşar iken incelememde dişi safkanlar ön planda çıktılar. Erkekler biraz geri planda kaldı. İki tanesi ağır kilolu, alttakiler de yarış beyi altı, yedi King Dadaş Urfa'dan, Elazığ'dan geliyor. Bu atı direkt önerecektim size ama e, kum kazandı. Kum ağırlıklı yarışları var. Satıştan da geliyor. Sıkıntılı artık anladığım kadarıyla. Bu erkek gitti. Yarış beyini geçiyorlar dişiler. O yüzden elimde e, bir dokuz kilo vermiş dişi safkan Wild Rose kaldı. Tek kullanmıyorsanız burada herhangi bir atı mutlak kuponlarınızda olsun. Ben kazanmasını bekliyorum. dokuz nolu safkanın. Rakibi artık ağır kilolu safkan dediğim Apranti indirimli gene Vedat Abiş karşıma çıkıyor. Erkek safkan İsmihan beş nolu safkan. Bu da kilo verdi, bakmayın. Yarım kilo yarım kilodur. Jokey artısıyla burada. dokuz beş tek kullanmıyorsanız mutlak kuponlarınızda olsun. dokuzdan iyi bir yarış ve kazanmasını bekliyorum. İlk rakibi beş. Çok sürprizde de üzerindeki bu çocuk da iyi bir binici olacak ileride. iki nolu safkan. Bunlar çok eksik koşarlar ise şayet grubun en kaliteli safkanın durumunda Eloy. Yukarıdaki Günsallar gibi, Günsallar gibi safkan yazılması gerekir çok at yazan arkadaşlara ve diğerleri artık. Bu, bunlardan sonrası gene hafif kilolardan başlayarak kimleri yazalım diye sorarsanız sekiz, altı yukarıdan bir ara verdi ama bir yani yazılır. üç, dört artık diğerlerinin tamamı devreye girer. Bu söylediğim safkanlar eksik koşarlar ise. Tabi bütçeniz oranında yazmanızı öneririm. Beşinci koşu şartlı dört dişi yarış. Mesafe bin üç yüz. Bu mesafelerde geçmişte iyi yarışları olan grubun en kaliteli atı çıkan Gökhan Kocakaya tercihli çıkıp bitirmesini beklediğim Abujar Kız. Çıktı bitiremedi. Sprint atmasını beklediğim artık dönmesi gerekir pistlere bir Man of Fire. Ben de öncelikli çıktılar. Dişi yarışıdır. Sürpriz her zaman açıktır. Bunlar pek A G F çıkmazlar. Ara veren iki safkan var. üç şartlı dörde yani bunlar yüksek doksan beş doksan iki handikaplı atlar. İşte eksik koştukları için ilgilileri buralara kaydettiriyorlar. Sıkıntılı olmalılar. Ben beklentim birden yana yarış gördü artık bir yerlerde olması gerekir. üçün eksik koşmasını beklerim. Yarış hedeflediler mi sormak lazım Erhan Karamazlı ekürüsüne. Hedefledilerse olur. Yoksa döngel paralı galop yapar üç nolu safkan.
Son yarışını kazanan kalite handikap puanıyla kazanan at olmasıyla da iki Ceylincan ve e, bunların hepsi eksik koşarsa ki o ihtimal vardır. yedisin yine onun da son yarış, yarışı kazanması, koşar durumda olmasıyla rakip olarak öneririm. Ama e, yani tek kullanmıyorsanız burada dört ve biri mutlak kuponlarınızda olsun derim. Bunlardan iyi yarış gelebilir grubun üstünde safkanlar. Altıncı koşu kısa vade altı bir yarış şartı. Eğer üç yaşlı İngilizler değil de üç yukarı deselerdi direkt kapatın derdim bu yarışı. Gene de kısa vade üç yaşlılarda kilo farklılıkları olduğu için e, burada sürpriz plasa bir atın gelme ihtimali çok yüksektir. Tek kullanmayın arkadaşlar. bir, iki bu burada kapalı görünecekler. Bu iki safkan yüksek A G F alır. Haklı ve doğru A G F'ler. Ancak yarışın şartı kısa vade altıdır. Bu iki safkan burada olmaması gerekir. bir kısa vade dokuz kazandı. Akabinde kısa vade altı kazandı İzmir'de. Ankara'ya uyup sağlayama, sağlamama ihtimali var. Kilosu ağır ve yanlış yerde kayıtta bir. Halis'le A G F olur. Ganyan toplar. İkincilikte kalır. Uyarayım baştan, tek kullanmayın böyle atları. Yoksa grubun en kaliteli atıdır. Yani şartlı beş olsa bir nolu safkan tek. Burada Ankara'da başarılı yarışlar olan ikisi de Yogonuska bakın. iki nolu C R. Birbirlerini geçti geçildi yapabilirler. O güç ve kaliteye sahipler. Ama kalite şu an için bir no record'dan yana. İşte o, o da kiloyu aldırıyor. Yanlış yere kaydettirdikleri için e, kazancı yüksek olduğu için kiloyu aldı. Ondan daha düşük kazancı var. C R'ın üç kilo avantajıyla koşuyor. Ve <coughs> bu gruba kazanarak gelen üç nolu Osman Bey var. Bu safkan da e, bu kilo avantajını en iyi şekilde değerlendirir. Gelmez demem, böyle atlar sürpriz yapar kazanır. bir ve iki yüksek A G F'nin arasında böyle bir A G F üç nolu safkanın gelmesi demek ciddi anlamda sürpriz, dört atla sürpriz demektir. Ben yazılması taraftarıyım arkadaşlar. Tek kullanmayın burada. E, tabii inan, inanıyorsanız tek atın bekleyin, itirazım yok. Ancak iki favorim, bir kilosuna rağmen rakip, üç yazılması gereken sürpriz atımızdır. dört yarış gördü. Bir yarış daha görmesi gerekir bence. E, tam kestiremiyorum şu an için. yüzde yetmiş sekizde kısa vade altıyı kazandı. Geçen sene tabii. Spencer dört nolu safkan boş at değildir. Yazılım boş bırakmamak lazım pencere. Böyle bir yarış. Ben derim yani burada yarışın A G F'sini tek kullanmayın.
Yedinci koşu şartlı üç mücadele. Başına bir iş gelmez ise grubun üstünde olan, son yarışında Kaysbert'e çarpılan, gökyüzüne çarpıldı. Geçmeye kalktı o atı. Tabii bir de orada da eksi yazmaz ise üç çakmak şart. Çok şanslı koşar durumda kazanmasını bekliyorum. <coughs> Tabii ses de gidiyor bu arada. Safaladık. Bu ata rakip önermeyeceğim arkadaşlar. Yani varsa tuttuğunuz ekleyin diyeceğim rakip olarak. dört Erkmen dokuz yaşına rağmen Kaysbert'lere takıldı bu da. Kaysbert'lerin arkalarında kalan iki safkan. Onurlu Efe Kaysbert'lerle İstanbul'da koşar durumda. Buraya geliyor, Ankara'ya. Yani şanslı olabilirler tamam ama üç kendi koşusunu yaparsa bu grubu çok rahat geçer. Şartlı üçte olmaması gereken safkanlar bak. Bunların dördü de böyle. üç, bir, altı, dört bu handikaplarla şartlı koşmazlar normalde. İlgililerin sanırım paraya ihtiyaçları var herhalde, o yüzden koşturuyorlar. Başka mantığı yok. E gidin kısa vadeleri şartlı. Daha üst gruplara gidin. Burada ne işiniz var? Burada kim koşar işte? Kadeş koşar, Uçan Çelik koşar. beş, yedi, iki. Onların parasını alıyorlar yani, bakmayın. Yukarıdakiler. Bunlar büyük atlar. Tek olur üç nolu safkan kazanması gerekir. sekizinci son koşu maiden yarış. Burada da bir nolu safkan apranti indirimi yoksa daha yüksek kiloyu taşıyacaktı. yüz yirmi beş bin kazancı. Son dört yarışında A G F, son üç yarışı, ondan önceki üç yarışı plase olan, itinayla e, meydanlarda dolaştırılan bir nolu safkan rakipsiz durumda bu grubu geçmesi gerekir. Bu safkanın bir yarışını da göstereyim. Yine Adana'da bin dokuz yüz kumlarda yakalanmışlar burada. Hani e, meydanlardan çıkmayan atlar derim sizlere, döngüye girerler. Çıkartılmaz. Kasıtlı yapılır. İşte onların bir örneği burada. <clears throat> on dört üçte iki sıfır altı koşar iken yirmi sekiz üçte A G F oluyor. Yüksek A G F'yi alıyor. bir kırk beş ganyanla. Ne oluyor soba atı? Tabi aprantiyi bindiriyorlar. iki sıfır sekiz ile yaklaşık iki saniye, yaklaşık on beş boy geri geliyor. Ne oldu burada? İlgilileri. Sonraki aradan bakın bir haftalık araları var. Sonraki hafta da şu derecesinin aynısını yapıyor. bir otuz beş seksen dokuz iki sıfır altıya tekabül eder. Hiçbir şey olmamış gibi gene üçüncü. Burada ne oldu şimdi? Şimdi bunu, bunu bana bir izah ediverin. Sayın Şükrü Erdem. A G F'ye ağırlık mı bindi? Yapmayın bunları işte. Bunları yaptığınız sürece ben de bu videolarda sizleri bu şekilde anlatacağım. Bu terbiyesizliktir.
Bizlere yapılan saygısızlıktır. Yapmayın böyle şeyler. Arkadaşlar at kazanır da yani bu, bu yarış olmazsa bir dahaki yarış çıkar. Koşmaz, yarıştan çıkar ise gene tabelada kalırsa o ihtimal her zaman vardır böyle atlarda. Sürprize yakın sonuçlar çıkabilir bu meydanlarda. Diğer atlar da bakın döngüdeler. Bundan sonrası çok at arkadaşlar. Tuttuğunuz atları ekleyin derim. sekiz yüz yirmi sekiz bin. Bire benzer bir safkan, sekiz rakip. on birin mesafe ters dişi safkan ama diğerleri istemezse kalır. iki buranın kaliteli atlarından, iyi kaliteli atlarından bir tanesi iki, on. Bunlar diğer atlar diyeceğim artık. Onlarda bir şey bulamadım. Bütçeniz oranında yazmanızı öneririm son ayağa. Ben bu bir nolu safkanın Türkiye tek atmayacaksa şayet, tek oynanmıyorsa yarışı kazanmasını bekliyorum. A G F olur, bir kırk beşlerde gene A G F olursa gene çıkmaz. Benden bu kadar Ankara için. Tekrar arkadaşlar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.